Koç burcu. Yaşamdan keyif almak istediğin, hayatın güzel ve seni mutlu edecek taraflarına odaklandığın, eğitim ya da seyahat planları içerisinde olabileceğin dönemdesin. Önümüzdeki süreçte borç, alacak ve miras konuları gündemin olurken, hukuksal konularda ve ortak kazançlarında mücadele vermek zorunda kalabilirsin. Boğa burcu. Mars'ın karşıt burcuna geçmesiyle ilişkilerinde yoğun bir rekabet ve tutku yaşanabilir. Her türlü ilişkinde karşılıklı sevgi ve saygının gözden geçirilmesi ve dengede kalmanın önemi vurgulanırken, kapanmamış bir takım konu ve durumların analizini yapmanda fayda var. İkizler Burcu. Önümüzdeki günlerde iş ortamında ve günlük işlerinde daha fazla mücadele vermek zorunda kalabilirsin. Tepkilerini abartmamaya ve kontrolünü kaybetmemeye bakmalı, sağlığına daha fazla özen göstermeli, hayatın ritmini ayarlamaya bakmalısın. Yengeç Burcu. Fiziksel güç ve sabrın birleştiği bu dönemde, girişimlerin sonuçsuz kalmaması adına her yolu deneyebilir, güç ve iktidar kazanmak niyetinde olabilirsin. Romantik ilişkinde de kıskançlıkların ve sahiplenmenin yaşanacağı bir süreç seni bekliyor. Aslan Burcu. Önümüzdeki günlerde evi ve aileyi ilgilendiren konularda hareketlilik artabilir. Ebeveynlerinle çatışmalar yaşayabilir, baskın bir karakter sergileyerek hırslı ve kararlı olabilirsin. Akşam üzeri gösterebileceğin alınganlık kısa süreli motivasyonunu düşürebilir. Başak Burcu. Önümüzdeki süreçte eğitim ve yolculuklarla ilgili yoğunluk gündem olurken çevren, kardeşlerin ve akrabalarınla ilişkilerinde mücadele içerisine girebilir, üstün olma çabaları verebilirsin. Hedef odaklı olmak verimli olsa da takıntıların kurbanı olmamaya özen göstermelisin. Terazi Burcu. Bir süredir burcunda bulunan Mars, para evine geçerek ekonomik konularda hırs ve mücadeleni arttırabilir. Daha fazla kazanç elde etmek için çaba sarf edeceğin bir dönemdesin. Planlı ve hedeflerine uygun bütçeleme yapman gerekebilir. Akrep Burcu. Yönetici gezegenin Mars'ın burcunda hareket etmeye başlamasıyla birlikte daha atak ve cesur hamleler yapabilir, yaşamında kontrolü ele alabilirsin. Bugün kazançlarınla harcamaların arasında dengeyi kuramayabilir, gereksiz alışverişler yapabilirsiniz. Yay burcu. İnanç ve ideallerin peşinden gitmek için gerekli özgüvene sahip olabilirsin. Negatif duygu ve düşüncelerinden, endişe duyduğun konulardan uzaklaşarak sana sunulan imkan ve fırsatlardan yararlanmak için uygun bir göndesin. Oğlak Burcu. Önümüzdeki günlerde karar verdiğin hedeflerine ulaşmak konusunda hırslı ve derin bir strateji ile hareket edebilirsin. Kontrol ve rekabet isteğin artarken, başarılı olman ve destek görmen mümkün. Kova Burcu. Birlikte vakit geçirmekten hoşlandığın kişilerle bir araya gelip, eğlenceli ve keyifli geçirebileceğin bir gündesin.
Kariyer evine geçen Mars, iş ve sosyal yaşamında aktif, başarılı ve hedef odaklı olmana konusunda da seni uyarıyor. Balık burcu. Bugün kendine zaman ayırabilir, hoşlandığın uğraşları gündelik programına dahil edebilirsin. Ayrıca çalışma arkadaşlarınla eğlenceli vakit geçireceğin organizasyonlara katılabilirsin. Önümüzdeki süreçte görüşlerini inatla savunacağın gibi girişimci, araştırmacı ve mücadeleci yönünü daha ön planda çıkarmak isteyebilirsin.